İyi akşamlar teyzeleri, biz geldik böyle kel kel. Henüz saçlarımız yok ve karar da veremedik. Evde bununla ilgili buna cevap verebilecek çok da fazla ipim yok ve yüncüm benim 40 dakikalık bir uzaklıkta, evden de çıkamıyoruz. Palyaçomla pırlantayla örüldü. Çok güzel değil mi? Çok yakışıklı. <laughs> Zor ve güzel bir bebek. Ben bu süreçte biraz tembel çıktım. Bildiğiniz gibi benim daha önceki hesabım spamlandı. Bu yeni hesabım Filiz ULUSOY ismini alamadım. Ve evde olmama rağmen bir düzeni oturtamadım. İki farklı ilçede kursum olduğunu biliyorsunuz. Ve ben yine kursiyerlerimle WhatsApp üzerinden devam ediyorum. Herkes evde olduğu için harıl harıl örüyor. Maşallah kursiyerlerimle gurur duyuyorum. Ben de yavaştan örmeye başlayacağım inşallah. Palyaçomun saçları bittiğinde de paylaşacağım. Nako pırlanta çok sert bir ip ama doldurulduğunda yüzü falan esnemediği için yani örülen obje esnemediği için, bir bozulma olmadığı için ben bu anlamda seviyorum. Ama küçük objelerde zor, biraz sıkıntılı bir ip. Ama güzeliz biz, değil mi?